Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Mehmet İdris T V kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte e, borsa hakkında genel bir analiz yapacağız. Onun dışında aldığımız coinlerle arkadaşlar ilgili biraz e, bilgi vereceğim. Nereden alınır, satılır e, hakkında destek dirençlerini, e, teknik analizini sizlerle paylaşacağım. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoları hazırlarken gerçekten çok zaman harcıyorum. E, bunun için lütfen aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirip videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar projemiz Gate nokta i o borsasında olacak. İlkin bir Gate nokta i o borsasına geçelim. Bu borsanın A'dan Z'ye eğitim serisi kanalında bulunuyor. Ve şu an arkadaşlar ben bu eğitim serisini yeniliyorum. Çünkü üzerinden uzun bir zaman geçti. Hatta bununla ilgili ufak bir çekilişimiz var arkadaşlar. Yılbaşında açıklanacak. Onu da Twitter sayfamızdan açıkladım. beş bin Türk liralık değerinde bir çekiliş yapacağız. Buradan şartlar bulunuyor. Basit arkadaşlar. E, takip ediyorsunuz. Fav atıyorsunuz. E, bu kadar. Şu beş bin Türk lirasını e, herhangi bir Metaverse projesi alıp e, sizlere dağıtmayı düşünüyorum. E, bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Hem Twitter hem de YouTube yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. İsterseniz anlık olarak şu anki e, piyasadan belirttiğiniz e, projeden arkadaşlar coin'den beş bin Türk lirası alıp e, bunu beş kişiye dağıtabiliriz. E, bununla ilgili fikirlerinizi bekliyoruz. Şimdi gelin tekrar Gate nokta i o borsasına bir geçelim. Şimdi arkadaşlar B T C'nin düşüşüyle birlikte ne yazık ki şu an tüm projeler düşüyor. E, bunun için yapacak çok şeyimiz yok. Ne yazık ki şu an tüm projeler arkadaşlar ne yazık ki bir e, düşüş trendine girmiş bulunuyor. Şurada gördüğünüz üzere bakın şurada bir e, kırk üç kırk iki seviyesine kadar bir iğne attı. Şurası bizim e, ana destek dirençlerimizden biri anlık olarak. Onun için arkadaşlar e, şurayı kırmamız gerekiyor ki biz e, sağlam bir yükseliş trendine girebilelim. Bakın şu kısımda şöyle e, şurayı bir kırıp geçmemiz lazım. elli iki seviyesi. E, ancak şimdi kırk yedi nokta arkadaşlar bakın şurası da e, sağlam desteklerden bir kısmı oluyor. Şu kırk yedi nokta şu an destekte. E, bugün Fed'in faiz kararı açıklanacak. Buna göre yön e, kendini belirleyecektir arkadaşlar. Onun bir etkisi olacaktır. Ancak Bitcoin kendini toplamadan ne yazık ki atlar e, toparlaması baya bir zaman alacaktır. Bitcoin bir gıdım düşüyor. Atlar e, yerle yeksan oluyor. Yani Bitcoin şurada en son bir all time high yaptı arkadaşlar altmış sekiz seviyelerine kadar. Onun dışında tekrar geldi bir topladı. on binlik bir düşüş yaptı. Yani bu da ortalama yüzde on beş yirmilik bir e, düşüş demek. Ancak diğer tokenler resmen yüzde yetmiş yüzde seksen eridi. E, biz aldıkça resmen onlar düştü. Onlar düştükçe e, ben aldım. Öyle diyeyim.
Ancak bakalım e, şimdi bu noktada nasıl bir yol izlemeliyiz? Gelin ilk projemize bir geçelim. RACA'yı sizlere hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum arkadaşlar. RACA e, on iki çift sıfır on iki seviyelerini gördü. Ha, pardon, sıfır nokta sıfır on iki seviyelerini gördü. Şu an ise arkadaşlar çift sıfır iki seviyelerinde, yani çok yüksek bir düşüş demek. Şuradan şöyle bir gelelim. yüzde beş yüzlük yani bir düşüş yakalamış durumda. E, pek çok kişi bunda terste kaldı. E, Türk yatırımcısının çoğu e, bu projede bulunuyor açıkçası. E, Twitter'dan takip ediyorum. Şimdi bu projede ne yapmalıyız? Zararına satıp çıkmalı mıyız? Arkadaşlar ben zararına mal satmanızı asla önermiyorum. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değildir. E, ancak bu tür projelerde arkadaşlar düştükçe ufak ufak e, ortalamanızı düşürebilirsiniz. Ben sıfır nokta dokuzlardan girmiştim. Şuralardan bir yerden girmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsam aynen şuradan bir yerden girmiştim. E, ufak bir düzeltme diye girdik. Yalnız e, düzeltme devam etti böyle. İndi. En son e, sıfır nokta sıfır yirmi beşten ben bir daha ekleme yaptım. Yalnız şu an e, yirmi üçe kadar tekrardan bir düştü. Buradan sonra ben nereden ekleme yapıp ortalama düşürürüm derseniz arkadaşlar, ben bu proje için on beş seviyesini daha beklerim. Yani buradan eğer olur da bir yüzde elli daha düşüm yaparsa e, ana paramızdan çok bir şey <laughs> kalmayacak. Ancak o kısımdan da bir daha ekleme yaparım. Ortalamamı düşürmek için ve ondan sonrasında da e, karışmam. Bırakır, unuturum yani. Uzun dönem bana kazandıracağından emin olduğum projelerinden biri. O yüzden asla zararla satmam. Ufak ufak ortalamamı düşürürüm. E, bunun için arkadaşlar mutlaka e, nakit bir kısım olsun elinizde ve e, ekleme yapacaksanız bile arkadaşlar bu buradan daha da düşebilir. Bunu bilemeyiz. Şuralara bile gelebilir. E, bunu bilemeyiz yani arkadaşlar. üç sıfır daha atabilir. bir sıfır daha atabilir bu noktadan sonra yani. E, onun için arkadaşlar parçalı bir şekilde ekleme yapmanızı sizlere e, tavsiye ederim. E, bunda e, dönüş noktamız arkadaşlar şu kısımda bir e, dönüş ben bekliyorum. Yükseliş trendine tekrar buradan girecektir. E, şuradan şöyle vereyim. Yani kırk seviyesi iki x e, yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar yükseliş trendine sağlam bir şekilde devam edeceğiz. Tabi bu da B T C'ye bağlı oluyor ne yazık ki. E, şimdi gelin diğer projemize geçelim. Blok. E, bu tür projelerde çok fazla Türk yatırımcısı var. O yüzden bunları tercih ettim. Sizin de istediğiniz projelerin grafiklerini Twitter, Telegram hesabımızdan paylaşabilirim. Onlarla ilgili e, bana yorumlar kısmından danışabilirsiniz. En son on dört sen seviyelerinden arkadaşlar sıfır nokta beşe düşmüş. Bu da e, bakalım üç x'lik bir düşüş demek, yüzde yüz on beşlik bir düşüş yakalamış. Şimdi bu projede arkadaşlar şu an zaten en dip seviyede, yani en azından G T O borsasında listelendikten sonraki en dip seviyesinde. E, buradan bir gıdım ekleme yaparak arkadaşlar ortalamanızı düşürebilirsiniz. Tabii yine parçalı olarak. E, bu projede tekrar yükseliş trendimiz arkadaşlar şu kısımda gelecektir.
Bakın şurada şurayı kırmamız lazım. En azından e, sıfır nokta sıfır yetmiş dört yetmiş beş seviyesi, bunlar ufak oynama yapabilir arkadaşlar. E, şurayı kırdıktan sonra ufak ufak tekrar yükseliş trendine gireceğiz. Bunda da e, şu an dediğim gibi pek çoğu B T C'ye bağlı. Ne yazık ki çöküyor arkadaşlar. B T C bir gıdım düştü mü bunlar yerle yeksan oluyor. Piyasanın kanunu bu arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok bu konuda. E, sabır çok önemli. O yüzden lütfen sabırlı olun. Malınızı zararına satmayın arkadaşlar. En azından güvendiğiniz projeleri satmayın, öyle diyelim. E, buradan da arkadaşlar dediğim gibi şuradan bir ekleme yapabilirsiniz. Ancak yüzde kırk yüzde elli daha düşerse olur da oradan da bir gıdım ekleme yapabilirsiniz. Parçalı olarak şu kısmı geçmeden açıkçası yükseliş trendine girdik e, diyemeyiz. Yükseliş trendimiz şu kısımda oluyor. Bu direnci aklınızda bulundurun. Ben zaten bunu arkadaşlar Twitter ya Telegram grubumuzdan anlık olarak paylaşacağım sizlerle birlikte. Bir diğer projemiz Atlas. Atlas diğerleri kadar üzmedi. Ee, şöyle gelelim. En son arkadaşlar Atlas yirmi seviyelerini vesaire gördü. yüzde ellilik bir düşüş yaptı o da ne yazık ki. Paramız yarı yarıya eridi bildiğiniz. Ancak ben hiç satmadım arkadaşlar. Ee, hala da tutmaya devam ediyorum. Uzun dönem çok güzel e, kazandıracağına inandığım projelerimden biri. Atlas'ta arkadaşlar e, şu an bakın e, şu an şu kısmı bir destek olarak alabiliriz. Şurayı pek çok destek olarak kullanmış zaten e, on bir seviyesine. Buradan arkadaşlar bir gıdım ekleme yapabilirsiniz. Ancak piyasanın yönüne göre daha da düşebilir. Bir sonraki düşüş desteğimiz ise arkadaşlar şurası oluyor. Yani doksan sekiz seviyesi. Burada sağlam bir desteğimiz bulunuyor. Bakın şuralarda pek çok kez destek direnç olarak kullanmış şu kısımda ve şu kısımda birçok kez destek direnç yapmış burayı. Burası da yerle yeksan olursa artık yeh diyebileceğimiz destek direnç noktalarından biri de şu kısım oluyor. O da arkadaşlar sıfır nokta sıfır sekiz seviyesi. Yani e, piyasanın yönüne göre belli olmaz. Ancak dediğim gibi buralardan ufak ufak ekleme yapabilirsiniz. Hatta istiyorsanız arkadaşlar şu desteğin altından ufak bir stop atarsınız. Yüzde birlik düşerse bir sonra bir alttaki destekten alırsınız. Elinizdeki adedi bu şekilde e, arttırabilirsiniz. En azından uzun dönem yine kazandıracağına emin olduğum projelerden biri. E, uzun dönem sepetimde tutuyorum. E, ne olursa olsun satmıyorum arkadaşlar. Ekleme yaparım. Destekten alırım. Destek alına düşünce satarım ancak bir alt destekten geri alırım. E, bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Atlas projesinde. E, şimdilik Atlas'ta da aktaracağım çok fazla bir şey yok. E, bunda dönüş yerimiz ise arkadaşlar benim gözümde şurası. Şurayı kırdıktan sonra bakın şu kısım bizim direncimiz oluyor. on üç seviyesi. on üçü kırdıktan sonra biz tekrar yükseliş trendine gireceğiz Atlas'ta da. Ee, bakalım şimdilik e, tek bir projeyi daha aktaracağım arkadaşlar. Bugün ön satışı yapıldı SİDUS. E, ben Twitter hesabımda da hatta sizlere alım yaptığımı belirttim şurada. E, gelin tekrar projeye geçelim. Şuradan açımı sağlayayım. Bugün ön satışı yapıldı. Baya bir kitle yakaladı bu proje ön satıştan. E, Şu an fiyatı sıfır nokta sıfır sekizden devam ediyormuş. Çok yeni açıldı arkadaşlar. Yanlış değilsem Türkiye saatinde on sekiz on beşte satışa açıldı. Şuradan şunu bir beş dakikalığa çekeceğim, bir saniye. Çünkü çok e, bir oynama yapıyor ne yazık ki. E, B T C'nin düşüşünden dolayı arkadaşlar piyasa belirsiz. O yüzden fazla bir hype yakalayamadı. E, yüzde yetmişlik pardon yetmiş x'lik bir e, yükseliş yaptı proje açılış fiyatından. Açılış fiyatı arkadaşlar sıfır nokta sıfır on sekizde yanlış değilsem e, şuralara kadar geldi. on üç centlere kadar bir çıktı. Şu an düştü arkadaşlar. Ben buradan bir ekleme yaptım sıfır nokta dokuzdan şu kısımdan. Ee, bir diğer alım emrimi sıfır nokta beş seviyelerine verdim. Bakalım şuraya yazmıştım hatta. Emrim bulunuyor benim projemde. Aynen sıfır nokta sıfır altı bir emrim daha bulunuyor. Oraya düşerse alacağım. SİDUS projesi şu an sadece G T I O borsasında bulunuyor. O yüzden G T I O borsasında kesinlikle hesabınız olması lazım arkadaşlar. Gem projelerinin çoğu ilk başta burada listelenir. Buradan da sonra arkadaşlar büyük borsalara geçiş yapar. O yüzden benim kullandığım en büyük gem e, borsam zaten arkadaşlar. Bu borsayı ilk tanıtan kişilerden de biriyim. Hepsinin detaylı eğitim serisi açıklama kısmında olacak. E, Sidus'la ilgili şimdilik e, aktaracağım çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Proje yeni. Daha yeni borsaya girdi daha doğrusu. Ancak ilerleyen zamanlarda güzel hype yakalayacağını e, düşünüyorum. E, proje arkadaşlar bir Metaverse projesi, bir e, Metaverse evreninde oyun oynayabildiğiniz güzel bir proje. Arkasında bayağı da bir sağlam destekçiler bulunuyor. O K X vesaire. O K X borsasında listelenecektir. Ancak bence piyasanın düzelmesini e, bekliyor takım. İlerleyen günlerde onun da haberi gelecektir. Alım satım yaparsam Twitter ve Telegram'dan hesa-, e, haber vereceğim. O yüzden e, bu da şimdilik takibimde olan projelerden biri. Sizler de takibinize alabilirsiniz. E, piyasanın yönüne göre çok güzel bir yükseliş yakalayacaktır. E, şimdilik bakalım daha fazla aktaracağım bir proje var mı? İstediğiniz projeler varsa arkadaşlar dediğim gibi bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bakalım. Bu bloğu açıkladık. Sıkıntı yok. Ah, pardon. Diğer sayfa. Şuradan devam edeceğiz. Şuraya gelelim. Ee, şimdilik bir de G T göz atalım arkadaşlar. G T token de bayağı bir soruyordunuz. Yani uzun süredir sepetimizde bulunan bir proje. Ben bu G T'yi arkadaşlar bir nokta beş dolardan verdim. Yani daha doğrusu ilk verdiğimde bir buçuk dolar seviyelerindeydi bu proje. Oo. Bir düzeltelim şurayı. Pardon. Okey. Şimdi arkadaşlar burada destek direnç vermem gerekirse hemen gelelim şurada arkadaşlar. All time high'ımız on iki dolar civarlarında bir şey. Şöyle birazcık daha küçültelim.
All time high'ımız şurada. Ben bir buçuktan şuralardan verdim arkadaşlar. Ben bu tokeni, bu borsayı e, ilk daha böyle nasıl diyeyim çok popüler olmadan baştan sona açıkladım her şeyini. Hepsi kanalımdaki oynatma listelerinde bulunuyor. E, bu projeden beklentim arkadaşlar hala yüksek. Gate nokta i o borsasının kendi tokeni oluyor. Bu nasıl ki Binance'ın B N B ise e, Gate nokta i o borsasının ise G T token arkadaşlar. G T Chain ile ilgili projeleri var. Bunlarla ilgili kanalımda videoları bulabilirsiniz. Uzun dönem bu tür projeler geldikçe ön satışlar arkadaşlar bu proje değerlenmeye devam edecektir. Ee, yalnız şu an borsa ile birlikte ne yazık ki o da böyle bir çöktü. Ee, destek direnç noktaları arkadaşlar şu an bir, e, destek noktasında bulunuyor açıkçası. Bakın şu kısım bizim, e, destek noktalarından biri. Bakın şu kısım şöyle bir ufak bir oynama yapabilir. Şurası bizim, e, bir alt destek noktamız. Bunda bir üst direnç noktası ise arkadaşlar bakın şurası daha önce pek çok kez bayağı bir çalışmış. Şu gördüğünüz bakın arkadaşlar burada bir direnç yapmış. Şurada destek direnç yapmış. Şurada direnç yapmış arkadaşlar. Şurada ise yine destek direnç olarak pek çok kez kullanmış. altı nokta iki, e, seviyesine bir üst direnç noktamız şurası arkadaşlar. Ondan sonra da şurayı direnç olarak, e, kullanacaktır. Bu destek dirençlere göre alım satım yapabilirsiniz. Benim uzun dönem projelerimden olduğu için ben bunların hepsini arkadaşlar soğuk cüzdanı çektim. Orada bıraktım. Sizler de arkadaşlar bu destek dirençleri takip ederek borsanın yönlerine göre, e, işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdilik çok fazla aktaracağım bir şey yok biliyorum. Piyasa tatsız, e, insanların morali bozuk. O yüzden dolayı, e, piyasa bu haldeyken sizleri bilgilendirmek istedim. E, ben çok fazla tweet atamıyorum Twitter'dan arkadaşlar. E, aramızda bir zaman farkı bulunuyor. Ben, e, Amerika'dan işlem açtığım için ve ne yazık ki şu an bunu full time yapamıyorum bu işi. Yarı zamanlı olarak borsa ile ilgileniyorum. Şimdilik düzenimi, e, oturtana kadar en azından burada. Ancak ilerleyen günlerde inşallah tekrar full time'a, e, geri döneceğim. E, buraya kadar takıldığınız yahut kafanıza takılan sorular için bana yorumlardan ulaşmayı lütfen, e, unutmayın. Ben geri dönüş sağlayacağım herkese. E, şimdilik bu videomuzdan bu kadar. Videomu beğenseniz aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirip yorumlarda görüşlerinizi belirtseniz çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar şunu da aktarmak istiyorum. Hatta şuradaki projeyle ilgili ne yapalım? beş bin Türk lirasını hangi, e, borsaya basıp siz pardon hangi coin'e basıp, e, sizlere onun çekilişini yapalım. Onunla ilgili de lütfen bana yorumlarda yardımcı olun. E, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.